Merhaba sevgili dostlar, herkese iyi günler diliyorum. Ben Melih Soyat, kanalımıza hoş geldiniz. Soğuk ve yağışlı, fırtınalı bir günden sizlere merhabalar diyorum. Bugünkü videomuzun sizden gelenler serisi Taner Ekici kardeşimizin göndermiş olduğu kendi, şöyle kurşunları göstereyim önce. Şöyle X şu orijinali bu. Z elektrostatik boya. Yok, şu orijinal, şu da teflon. Değil mi? Şöyle göstereyim. Şimdi bunları aynı özellikte, aynı barut gramajıyla doldurmuş. Bunları aynı namlu boyuna sahip tüfekle deneyeceğiz. Namlu çıkış hızlarında fark var mı? Şu X orijinal çıkışlı, şöyle üzerlerine yazmış. Şu Y statik boyalı olan. Şu Z de teflon sprey kaplama. Şöyle göstereyim tek tek. Şöyle kurşunları. Evet, 1.90 gram S4 barutlu U610 688 güçlü kapsül T3 GFS kovan 31.70 gram ağırlık, kurşun artı tapa 58.50 mm kıvırma, kıvrılmış hali 70 mm kovan boyu. Arkadaşımız detaylı bilgileri de yazmış. Şimdi bunları koronografımızla namlu çıkış hızlarını test edeceğiz. Fark var mı yok mu? Bunu bir göreceğiz beraber. Eldivenimin teki nerede acaba? Neyse, şöyle bırakalım. Şimdi X ile başlıyoruz. Fabrika çıkışı. Şöyle hepsinden 5'er atış yapacağız. X ile şöyle göstereyim. Şimdi şu tüfeğimiz 3+1. Evet. Şimdi 5 atış hepsini yapalım bakalım. 467 metre bölü saniye. Bayağı da güçlü arkadaşlar. İkinci atışımızı yapıyoruz. 457 metre bölü saniye. 460 metre bölü saniye. Hemen şuradan diğer ikisi de koyalım. 465 metre bölü saniye. Evet. Beşinci ve son atışımız. Bu hata verdi. Sonuncu atışı ölçemedik arkadaşlar. Neyse, 4 atışı baz alacağız. Evet. Şimdi Y'den devam ediyoruz. Bu statik boyalı olan, şöyle göstereyim. Statik boyalı.
Şu 2 4, şu da 5. arkadaşlar. Şimdi bunun namlu çıkış hızını ölçüyoruz. 464 metre bölü saniye. 464. Evet. 460 metre bölü saniye. 60 metre bölü saniye. 465 metre bölü saniye. 458 metre bölü saniye. Arkadaşlar bunda diğerinde bir tanesini hata verdiği için gerçi 5.'yi de atalım. Onu 5'e böler, onu 4'e böleriz. Nerede o? Hemen şu da 5. 5.'yi de atalım. 461 metre bölü saniye. Tamam. Şimdi Z'ler. Bunlar da teflon sprey kaplı olanlar. Şöyle. Bununla da parmağımı da alayım. Tamam. Şimdi şu da evet. 469 metre bölü saniye. 69 metre bölü saniye. 460 metre bölü saniye. Değerler birbirine yakın. Bayağı hassas çalışmış arkadaşımız. 462 metre bölü saniye. Oh, 459 metre bölü saniye. Şu da sonuncu kurşunumuz, 5. Teflon kaplı olan sprey. Teflon kaplama olanın 458 metre bölü saniye. 58 metre bölü saniye. Hemen şöyle tüfeğimizi boşaltalım. Şöyle bırakalım. Taner Ekici kardeşimiz bayağı uğraşmış. Değerler de birbirine yakın. Hassas çalışmış. 467 artı 457 artı 460 artı 465.
Bölü 4. 462.25. Yani 462 arkadaşlar. Yani orijinal kurşun. İşlem yapılmamış. Üzerinde kaplama yapılmamış. Şimdi fırın boya olan, özel kaplama olan neydi? Bakalım hemen. Elektrostatik boya kaplama. Yanlış telaffuz etmeyelim. 464 artı 460 artı 465 artı 458 artı 461 eşittir bölü 5. 461 nokta, yani 460 462 metre bölü saniye. Aralarında çok öyle bir fark yok. Evet. Üçüncü sırada da PTFE teflon sprey kaplama olan 469 artı 460 artı 162 artı 459 artı 458 eşittir bölü 5 eşittir 461.6 461, yani 462 arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, arkadaşımızın emeğine sağlık. Ortalama namlu çıkış hızları 462 metre bölü saniye. Taner Ekici kardeşimiz sağ olsun bize bu kurşunları ulaştırdı. Denememiz için bize yolladı. Teşekkür ediyoruz ona. O kadar emek vermiş ve gerçekten fabrika değerlerinde dolum yapmış neredeyse. Eline emeğine sağlık diyoruz. İnşallah arkadaşlara fikir vermiştir. 1.90 S4 barutla bu hızları yakaladık. Arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.